Evet arkadaşlar, tarih yirmi Şubat Salı. Çorapçı Adem nerede? Çorapçı Adem her yerde diyelim ilk önce. Camimiz Gökçebey'deyiz arkadaşlar. Gökçebey'de hem aile dostumuz hem kadim çok değer verdiğimiz abimiz Ercan abimize ziyarete geldik. Bu da Kartal. Herkes ticaretle uğraşıyor. Gökçebey Ercan Okur Kuş Evi'ne, Balık Evi'ne geldik arkadaşlar. Gökçebey Kuş ve Balık Evi. Araştırmacı Ercan Okur'un abimizin yanına geldik. Evet, görüyorsunuz kuşlarımız falan. Ercan abi kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin yeğenim.
Hayırlı işlerin olsun abi. İşin gücün rast gitsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasılsın abi, iyisin?
Allah'a şükür.
Abi ne zamandır gelmek istiyorum, bir türlü fırsatım olmuyordu, gelemedim, kusura bakma.
Hoş geldin, hoş geldin, sabah geldin kardeşim benim.
Abicim yani gerçekten çok memnun oldum böyle kuşlarla falan şey yaptın. Bu yani pet shop açmak aklına nereden geldi yani bu?
Vallahi çocukluk aşkı, çocukluktan beri devam eden süre gelen bir hobi.
Bu araştırmacılık nedir Ercan abi ya? Araştır.
Araştırma nedir? Araştırmacılık her şeyi test edip her şeyi araştırmak. Nasıl bir araştırmak? Mesela eee, ne araştırabiliriz mesela? Herhangi bir şeyi burada daha olu- olgunlaştırmak, bir şey yapmaktır yani.
Evet. Yani daha iyi
İmal et, imal etmek gibi bir şey yani ha.
e, iyileştirmek gibi bir şey diyorsun.
İyileştirmek, imal etmek gibi bir şey yani.
Evet. Vallahi bilmiyorum, çok sevindim yani gerçekten.
Gördüğünüz gibi yeni açtık. Bir buçuk yıldan fazla oldu şu anda.
Ama ben daha yeni geliyorum değil mi?
Evet, siz daha yeni geliyorsunuz maalesef.
<laughs> Evet.
Gördüğünüz gibi Allah'a şükür işlerimiz iyi.
İyi, Allah'a şükür.
Allah daha fazla çok versin.
Allah işin gücünü rast getirsin.
Şükürler olsun. Gördüğünüz gibi kuşlarımız var, papağanlarımız var. Konuşan türlerinde muhabbet kuşlarımız var. Ondan sonra Pakistan papağanımız var. Çok güzel.
Evet.
Ötüşleri çok güzel. Konuşmaya hazır. Ve konuşan papağanlarımız var.
Arka tarafta da mı kuş var?
Ee, ürünlerimiz, ürünlerimiz tabii ürünlerimiz, bunlar ürünlerimiz. Kuşların besin maddesi, en kaliteli besin maddeleri.
Aa, gerçekten
Birinci kalite, ikinci kalite sınıflandırdım. Gerçekten bu işi yapmaktan zevk duyuyorum.
o zaman ne diyoruz? Durmak yok, yola devam.
Durmak yok.
Herkesin işi gücü rast gitsin.
Ama Pet Shop'a durmak yok, devam.
Evet.
Başka şey değil.
Aynen.
Sadece Pet Shop'a devam.
Evet. Senin için değil mi bu abi Ercan abi?
Aynen, aynen.
Araştırmacı Ercan Okur.
Doğrudur.
Herkese selamlar, saygılar sunuyor arkadaşlar. Gökçebey'deyiz. Anlık çekim.